İlyas, İlyas mikrofon açık mı? Bak.
Confirmou-se. O nosso rival hoje teve um bom desempenho. Não é fácil ganhar aqui. Galatasaray perdeu aqui.
İyi akşamlar diliyorum. Maçtan önce de düşündüğümüz gibi zor bir şekilde geçti. Rakibimiz iyi bir takım. Burada kazanmak kolay değil. Galatasaray burada kaybetti. Buraya gelen pek çok takım burada puan kaybedebiliyor. Bizim için farklı bir maç olacağını biliyorduk Kadıköy'de onlara karşı oynadığımız maça kıyasla. 90 dakika boyunca iyi olduğumuz anlar vardı. Set hücumunda iyi olduğumuz anlar vardı. Bugünkü hedefimiz olan 3 puanı aldık. Belirtmiş olduğum gibi iyi bir takıma karşı oynadık. Önde çabuk ve yaratıcı oyunları var. Takımım iyi bir performans sergiledi. Altay maç içerisinde önemli kurtarışlar yaptı. Sadece son saniyede bir korner golü yedik ama o dakikaya kadar kurtarmış olduğu pozisyon vardı. Fenerbahçe oyuncularını tebrik ediyorum. Bu galibiyeti almamız önemliydi bizim için bu zorlu ligde.
Buyurun Devrim Bey.
São dois jogos, tudo pode ser possível, inclusivamente agora nos dois jogos com o Sevilla, sabendo que o Sevilla é a melhor equipa que nós, mas temos outros argumentos que nos podem ajudar.
Bizim için en önemlisi Türkiye Ligi. İlk geldiğim günden beri bunu söylüyorum. Bizim asıl hedefimiz, birinci hedefimiz ligi kazanmak. Tabii ki ondan sonra Türkiye Kupası var. Türkiye Kupası'nda kazanmak istiyoruz. Avrupa Ligi'nde şu ana kadar harika bir performans sergiledik. Şu anda en iyi 16 takım arasındayız Avrupa Ligi'nde. Şu andaki aşamada bizden çok daha iyi takımlar olduğunu biliyoruz. Ama biz de kendimize inanıyoruz. İki ayaklı elemelerde her şeyin mümkün olduğunu biliyoruz. Sevilla'nın bizden daha güçlü olduğunu düşünüyoruz ama bizim de onlara karşı güçlü olabilecek yönlerimiz olduğunu biliyoruz.
Quanto a transferências, repara, o mercado da Europa está fechado. Vais ter como contratar quem? Jogadores que não estão a jogar, jogadores que não sabemos qual é o rendimento deles, não é fácil. E portanto, ou tu encontras algum jogador que pode melhorar a qualidade da equipa, ou então eu prefiro ficar como estou, que estou muito bem. Eu, equipa.
Şu anda Avrupa'da transfer penceresi kapandı. Dolayısıyla böyle bir durumda kimi alabiliriz? Takımlar oynattıkları oyuncuları ellerinden çıkarmazlar. Oynatmadıkları oyuncuların da performansını göremiyoruz. Dolayısıyla şu andaki durum pek kolay değil. Biz zaten transfer süresi boyunca takımımıza kalite katacak oyuncular kattık. Ben de takımımdan memnunum.
Para a E praticamente tivemos a maior parte do meio da época sem ter o Luan e esperamos que não seja também o final da época. Mas vamos ver, vamos dar tempo ao tempo para ver o que é que vai acontecer com o Luan.
Son 10 dakikada merkez koridorda daha güçlü olmamız gerektiğini düşündüm. Bu yüzden böyle bir değişiklik yapmak istedim. Bizim için önemliydi çünkü o dakikalarda Samet ve Atilla çok fazla birebir de kalıyordu. Dolayısıyla Aziz'in oyuna girmesi gerektiğini düşündüm ve oyunun kısa bir bölümünde bu şekilde oynadık. Ki aslında uzun oyuncularımız olmasına rağmen merkezde bir korner golü yedik. Ama maça baktığım zaman maçın bunu gerektirdiğini düşündüm taktiksel anlamda. Bazen oyuncu değişikliği yapmadan da saha içerisinde dizilişimizi değiştirebiliyoruz. Bu tarz değişiklikleri maçın gerekliliklerine göre yapıyoruz. Luan Peres bildiğiniz gibi Rennes maçında bir sakatlık yaşamıştı. Daha sonra antrenmanlara başlamıştı. Fakat geçtiğimiz hafta aynı bölgeden bir rahatsızlık hissettiğini belirtti. Durumuna bakacağız ne olduğuna ama onun bizle olmaması üzücü bir durum. Çünkü özellikleriyle takım için önemli bir oyuncu kendisi. Umarım yine uzun süreli olmaz. Onun durumuna bakacağız.
Son soru Ahmet Bey.
Sevilla eşleşmesine dair bu kulübün çok güzel anıları var. Kendisinin de İspanya takımlarına karşı başarısı var. Belki şu anda daha güçlü bir takım konumunda ama bu tur için camiaya neler söylemek ister, neler beklemeliyiz?
Muitos anos atrás Fenerbahçe tinha jogado contra Sevilla e eliminou Sevilla. E você também tem bons resultados contra equipas espanholas. O que você quer dizer sobre esses jogos contra Sevilla?
Bom, eu vi o jogo do Galatasaray, já vi o jogo do Galatasaray com o Sevilha. O Galatasaray passou por grandes penalidades, já vi o jogo na televisão, mas também já me aconteceu ao contrário. Eu já perdi uma Liga Europa na final com o Sevilha por grandes penalidades, <laughs> portanto, não tenho uma boa questão em relação ao nosso adversário Sevilha. Não tenho uma história feliz porque, como eu vos disse, perdi em Turim uma final da Liga Europa por grandes penalidades para o Sevilha. Sei que o Sevilha, nestes últimos 7 anos, 6 vezes ganhou a Liga Europa. É o adversário com mais títulos que tem na Liga Europa. É o Real Madrid da Liga Europa. As poucas chances que a gente tem, vamos acreditar, temos hipóteses e vamos muito confiantes para o primeiro jogo quinta-feira em Sevilha.
Galatasaray'ın Sevilla'ya karşı oynadığı maçı izlemiştim. Maç içerisinde sıkıntı yaşadıkları anlar olmuştu. Ben de Sevilla'ya karşı bir final kaybetmiştim penaltılarda. Dolayısıyla onlara karşı pek de iyi anılarım yok. Torino'da oynanan Avrupa Ligi finalini onlara karşı kaybetmiştim. Biliyoruz ki Sevilla Avrupa Ligi'ni en çok kazanan takım, aslında bu turnuvanın Real Madrid'i diyebiliriz. Şansımız az gözükse de biz kendimize inanıyoruz. Özgüvenimiz var ve Perşembe günü iyi bir sonuç almak için elimizden geleni yapacağız.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar dileriz.